Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Amma ba'd. Hukmu musafahatin nisai gayril maharim. Değerli kardeşlerim, sünneti yaşamak başlığı altında bugünkü okuyacağımız hadis-i şeriflerin konusu nikah düşen kadınlarla musafahanın hükmü hakkında. Namahrem kadınlarla. Üç hadis-i şerif almış müellifimiz bu baba. Birincisi An Makil bin Yesar merfuan. Makil bin Yesar radıyallahu anh merfu olarak rivayet ediyor. Peygamberimizden doğrudan. Arada bir sahabe efendimiz varmış. Len yut'ana fi rasi raculun bi mihya min hadid hayrun lehu min en yemesse imraaten la tahillu leh. Sizden birisinin başına demirden bir dikiş iğnesi ya da çiviyle çakılması kendisi için daha hayırlıdır. Kendisine helal olmayan bir kadına dokunmaktan. Peygamberimizin meşhur bir hadisi şerifi var. Onu da okuyup beraber inşallah görelim bunu. An Ebi Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet edildi. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Küllü ibni Adem'e asaba mine zina la mahale. Adem oğlundan her biri mutlaka zinadan bir nasibe dokunacak, bir nasibi olacak. Başına böyle bir musibet, böyle bir bela gelir. Zinadan bir hisse, bir pay. Fel aynu, göz, zinaha en nazar. Onun zinası bakmaktır.
Vel yedu zinaha ellems. Elin zinası dokunmaktır, tutmaktır. Ve nefsü tehva ve tahaddes. Nefis de iştahlanır, hevası gelir, havası gelir, şehveti gelir, arzu eder ve içinden konuşur, geçirir. Ve yusaddiku zâlike ev yukezzibuhu el ferç. Bütün bu gözün bakışı, elinin dokunuşu, içinden geçirilişi. Biz buna kulakla bu tür lafları duyuş, dil ile de konuş. Birisi konuşur, sen duyarsın, sen konuşursun, o duyar. Onu da dahil edelim. Bunlar insanın zina arzusunu, iştahını kabartır. Sonunda da ve yusaddiku zâlike bunu tasdik eder. El ferç, esas zina aleti, organı. Ev yükezzibu ya da yalanlar. Ama Allahu Teala ayeti kerimede la takrabu zina diyor. Zinaya yaklaşmayın. Yapmayın demiyor, yaklaşmayın. Yaklaşırsa mıknatıs gibi gayri iradi çekme ihtimali var, tehlikesi var. Yani göz bakmaya devam ederse, kulak zina laflarını duymaya devam ederse, kaçınmazsa, el dokunmaya devam ederse, işte nefis de içinden geçirip havalanırsa, Allah korusun büyük zinaya düşebilir. Ya da nefsiyle cihad eder, düşmez, o günahlarından da tövbe etmesi lazım. Demek ki değerli kardeşlerim, zina iki çeşit. Birisi zina dediğimiz büyük zina, gerçek zina. Diğerleri de göz zinası, kulak zinası, dil zinası, el zinası, kalbinden geçirme, düşünce zinası. Bunlardan da kaçınmamız lazım. Şimdi burada vel yedü zinaha ellems, yedin, elin zinası tutmak ya da dokunmaktır. Öğrendik. Son hadis-i şerifimizi okuyalım. An Ümeyye binti Rakika radıyallahu anha, Ümeyye binti Rakika radıyallahu anha annemiz rivayet etmiş. Enneha kâle şöyle diyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Biz bunu annemiz dedik. <clears throat> Genellikle annemiz deyince Peygamber Efendimiz'in hanımlar akla gelir ama bu da sahabi efendimizdir diye söyledik. Eşleri değil. Diyor ki Peygamberimiz, inni la usafihun nisa. Ben kadınlarla musafaha etmem, tokalaşmam. İnnema kavli li mi'ati imraatin ke kavli li imraatin vahide. Benim bir sözüm 100 kadına tek bir sözüm gibidir. Bu hadis-i şerif Peygamberimize biat edilirken söylenmiş bir söz. Araplarda adet siyasi sorumluluğunu kabul etme, vatandaşlık görevi ve devlet başkanına itaat etme anlamında elini uzatırdı. Kim biat edecekse elini üstüne koyar ve biat sözü verirdi. Bu da o devlet başkanını tanımasıdır. Bunu meşru olan devlet başkanını tanımasa fitneci durumuna düşer. Devlet otoritesini tanımamıştır. Tehlikeli bir şeydir yani. Peygamber Efendimiz biat alırdı böyle önemli konularda. Erkekler gelir, elinin üstüne koyardı. Hatırlarsanız Hudeybiye Anlaşması'nda bir ara ortalık gerginleşti. Hazreti Osman'ın elçi olarak gitmişti. Ölüm haberi geldi yanlışlıkla. Peygamber Efendimiz iş bitti artık dedi. Bir ağacın altına oturup elini uzattı. Ölümüne biat ettiler. Şecere-i Rıdvan diyor. Orada Yedullahi fevka eydihim. Peygamber elini uzatıyor. Ashab-ı kiram üstüne koyuyor, biat ediyor. Allah-u Teala diyor ki Allah'ın eli onların elinin üstünde. O da biata katılıyor. Tabi Cenab-ı Allah'ın eli ne manaya geliyor, nasıl oluyor? O bizim anladığımız manada el değil. Rızası diyelim, hükmü diyelim. Evet. Kadınlar da biat etmek için ellerini uzatıyorlar. <laughs> Erkekler gibi. Peygamberimiz o zaman böyle söylüyor. İnni ben la usafihun nisa. Kadınlarla musafaha etmem. Kadınlara eli dokunmamış. Yabancı kadınlara Peygamberimiz. İnnemâ kavli, benim sözüm limiyet imraatin, 100 kadın için ke kavli li imraatin vahide, bir kadın için olduğu gibi geçerlidir. Yüzünüz birden bana söz verin, biat edin. Ben de biatınızı kabul ettim derim. Bu iş olur biter anlamında.
Yani kardeşlerim, buradan da anlaşılıyor ki Peygamberimiz kendisine namahrem olan, nikah düşen kadınlarla musafaha etmemiş. Çok önemli bir konu. Biatlaşmada bile yapmamış. Ve ilk gördüğümüz hadis-i şerifte kafasına bir çivi çakılması demirden bir kadına dokunmasından daha hayırlıdır demiş. Helal olmayan bir kadın, namahrem bir kadın. Burada son ama ikinci olarak bizim gördüğümüz hadis-i şerifte de eller de zina eder, onun zinası da dokunmaktır diyor. Maalesef İslam devletini kaybettik, hilafetimizi kaybettik, şeriatımızı kaybettik. Devlet İslam devleti olmaktan çıktı, Avrupalı bir devlet oldu. Onların kanunlarını aldılar maalesef, bin kere maalesef. Çünkü Allah-u Teala Yahudi ve Hristiyanlara uyarsanız sizi dininizden ederler diyor. Nitekim birçok insanlar dinden çıktılar. İslam'ı beğenmez hale geldiler. Böyle bir ortamda kadınlar mahrem yerlerini gösteriyorlar. Erkeklerle tokalaşıyorlar. Hatta öpüşüyorlar hoş geldin diye. Misafirlikte karşılaşırken bile kapıda yabancı kadın, gelenler yabancı erkek öpüşüyorlar, dans ediyorlar vesaire vesaire. Şimdi Müslümanlar da böyle bir ortamda yaşıyorlar. Eskiden daha çoktu. Kadın uzatıyor elini iş yerinde, devlet dairesinde. Efendim, elini uzatmasa kadın buna fevkalade alınıyor ve düşman uzatsa günah oluyor. İşte sana Müslümanın sıkıntısı. Bir Müslüman anlatıyor. Fransa'ya gitmişler. Elçiler, devlet temsilcisi komisyon halinde. Kadının birisi bunları karşılıyor, gezdiriyor işte, teşrifatçılık yapıyor. Erkeklerden sıra bana gelince elini uzattı, ben böyle ettim. Kadın bozuldu, renkten renge girdi. Bir gün sonra geldi. Benim size ne kabalığım oldu, ne kötülüğüm oldu diye ağlamaya başladı diyor. Niye böyle ağlıyorsunuz? Siz bana hakaret ettiniz.
Rencide oldum.
Evet, elimi uzattım, tutmadınız.
Benim elim havada kaldı.
Dedim şöyle bir oturun. Ben size bir şey anlatacağım. Bunu izah etmem lazım dedi. Oturdu. Sakinleştirdim. Ve anlattım. <laughs> Benim dinimin emri böyle söylüyor. Nikah düşebilecek kadınlara dokunmayın diyor. Ben o yüzden dinimin bir emrini yerine getirmek için böyle kaçındım. Şimdi Avrupa'da da din ve vicdan özgürlüğü bir insan hakkı olarak Çok laf ediliyor. Bakma sen yöneticileri yapmıyor da böyle laflarını ediyorlar işte. İnsanlar buna dikkat de ediyorlar halk arasında. Demiş, o zaman kusura bakmayın ben sizi yanlış anlamışım, anlaştık demişler. Fakat ister istemez peki ya ötekileri diye soruyor. Sen Müslümansın da onlar gavur muydu? <laughs> Biz de böyle bir fitneyle karşılaşırsak ve icabında efendim elimizi uzatıp böyle bir tokalaşma durumuna düşersek en azından içimizden bunu hoş görmediğimiz, mecbur kaldığımız tövbe ya Rabbi, estağfurullah diyerek yapalım. En azından böyle yapalım. Yani razı olmadığımızı gösterelim. Çünkü bir şeye daha dikkat edelim. Bugün biz evimizde oturuyoruz. Efendim, bizim memuriyetimizde bu işler olmuyor. Esnafların da bu işleri olmayabilir. Ama kimi insanlar görüyorsunuz işte televizyonda. Adam cumhurbaşkanı, adam bakan, adam devleti temsil ediyor. Kendisi de eşi de efendim yabancılarla tokalaşıyorlar. Bunu da haddinden fazla büyüterek konuşmamak, haddinden fazla büyüterek kötü söylememek lazım. Yani kınamak yerine bir Müslümana acımak, merhamet etmek. Çünkü kınadığınız şey başınıza gelir diyorlar. Kötülüğü kınayacağız, kötülüğün kendisini. Fakat o kötülüğü işleyen insana acıyacağız yani. Ama insan bir bu duygu var, bir de görüyor musun sen rezil olsun, daha beter olsun gibi kötü olmasını isteyerek ya da başkalarına görüyor musun senin adamını diyerek böyle yapmak var. Bu da hoş değil. Bunu yapan arkadaşlar şunu hiç düşünmüyorlar. Bu da hepimizin bir başka yanlışı. Arkadaşlar, hadis-i şerifte bakmak ile dokunmak aynı. Hatta bakmakla ilgili doğrudan ayet var. Kullil müminin, de ki müminlere emret, yaguddu min absarihim, gözlerini kıssınlar harama bakmaktan, ve yahfazu furucehum, ırzlarını korusunlar. Göze bakmak, göz ile bakmak daha büyüktür. Ama bize göre el ile dokunmakta hem göz var hem el var. İkisi birleşiyor. Şehvet daha galip olabilir. O yüzden biz elle tutmayı daha büyük görüyoruz. Bunu böyle görmemiz haklı olabilir. Ama bir başkasının tokalaşmasını kınarken kendi gözümüzü zinadan korumadığımız aklımıza gelerek haya etmemiz, utanmamız lazım.
Sen ona ağzın dolusu konuşuyorsun ama sen gözüne sahip olabiliyor musun? Göze sahip olmak bu zamanda çok zor. Dile sahip olmak, kulağa sahip olmak da aynen dokunmak gibi. Yani birisini kınarken kendi yaptığın bir şeyden dolayı kınadığın biraz farkına var. Aşırı gitme. Allah affeylesin de. Unutmayalım ki değerli kardeşlerim, her şeyin aşırısı fazla. Bu bir küçük günahtır. Bakmak, dokunmak, konuşmak, işitmek, bu tür yazıları okumak filan şehveti insanı düşündürecek, nefsini azdıracak olan işler küçük günahlardır. Hadis-i şerifte esas insanın zina edeceği organı ya yapar ya yalanlar diyor. Yaparsa işte o büyük zina, yalanlarsa kurtulur elhamdülillah. Küçük günahları estağfurullah, tövbe ya Rabbi demekle affedilir inşallah. Arkasından da bir La ilahe illallah vahdehu la şerike leh gibi, Peygamberimize selavat gibi zikirler yapılır. Bir ekmek parası bile olsa bir tasadduk edilir. Bu iyilikler o günahları siler inşallah. Yani tokalaşma günahını da, gözle bakma günahını da, dille konuşma ya da duyma günahlarını da siler inşallah. Velhasıl birbirimizi kınayacağımıza, ayıplayacağımıza acıyalım, merhamet edelim, dua edelim. Düşüyorsa ikaz edelim. Düşmüyorsa, icap etmiyorsa harama baktın, sen niye gelene baktın diye herkes de böyle <laughs> kavga etmek de doğru değil. Veya bunu işte falan şöyle yapıyor, böyle yapıyor gibi sağda solda konuşmak da doğru değil. Zor bir hayatta yaşıyoruz. İslam olmayınca rejim, sistem ve bu tür pislikler haliyle kaçınılmaz oluyor maalesef. Allah affeylesin. Bize kendi devletimizi, kendi sistemimizi nasip eylesin inşallah. Ona layık eylesin. Layık olursak gelir, yoksa lütfederse gene gelir ama Allah da diyor ki bir millet kendini değiştirmedikçe ben onları değiştirmem. Allah bizi hayırda değiştirsin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.